Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımın ilk videosuyla beraber acı serisine başlıyoruz arkadaşlar. Acı serisinde yanımda Atilla var. İlk başta gideceğiz. Kapalı çarşıya gideceğiz. Antakya'dayız bu arada. Kapalı çarşıya gideceğiz. Oradan bize acı, baharatlar, tattırmalarını rica edeceğiz. Dayılardan ve ablalardan. Sonuna kadar, videonun sonuna kadar ayran ve su içmeden dayanan 1000 TL ödülü kapacak. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bugün Kapalı Çarşı'dayız ve Çağdaş abimiz göster. Çağdaş abimiz bize acı verdi. Şu anda o acı biberi tatacağız. Çok acı diyor. Bakalım deneyeceğiz Atilla'yla beraber.
Önce senden ne bakalım. Oğlum bu. Tut.
Neresi tut lan bunun?
Acı mı?
Oğlum çok acı lan.
Gözleri yandı.
Çok acısı yok. Normal yani.
Oğlum.
Tamam.
Bana göre normal bu.
<coughs> Abi teşekkür ederiz sana.
Afiyet olsun.
Videonun sonuna kadar dayanmaya çalışacağız. Bir sonraki acıları bulmaya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, az önce Çağdaş abinin yanından çıktık. Acıydı.
Murat abi.
Şimdi Murat abinin yanına geldik. O da şimdi tattıracak. Çok mu acı abi?
Hangisi en acısı hangisi onu
Vallahi bilmiyorum yani.
En acısı hangisi?
versin.
Şöyle ben sana vereyim. Testerımız kim?
İkimiz. <laughs>
Bakayım ben. Gerçek acıysa
Bir 5-6 saniye sonra zaten kendi acısını verir. Bunlarda bir kötü yok.
Oğlum tamam. Ultra acı var ya, dur şu an gelmeye başladı.
Yok yok, sonradan acısını gösterir mi? Şimdi şöyle söyleyeyim, yapay acılar vardır. Normal bibere, bir ton bibere bir 100 gram Çin acı sosu koyarsın.
Oğlum yandı lan.
O dudağın parçalanır.
Allah Allah.
Bunda ise tamamen doğal acılığı vardır. Yani oynama falan yapmıyorlar. Ya dediğim gibi bir başka yerde mutlaka daha kötü acısı vardır.
Tamamen doğal.
Ama o mutlaka sostur. Nasılsın şu an?
Hiç iyi değilim.
Yanlış mı?
Sen yanmadın mı?
Yok, ben normal.
Gözlerin doluyor ama sanki, bilmiyorum.
Benim mi?
Abi gel yakından çek.
Yakından bilmiyorum, gözlerin sulandı senin.
Adam öldü, yok oldu adam.
Güzel ya.
Ha?
Ben acı severim.
Belli.
Yerim sürekli yerim.
Tutuyor kendini, tutuyor.
Şu arkadaşın gözlerini bir çek.
Ağlıyor.
Hiç acı değil. <laughs> Teşekkürler abi, kolay gelsin.
Neyse, afiyet olsun. Sağ ol canım.
Şu an bu adamda bir bok yok ama kendini işte saklıyor.
Rol yapıyor ha.
Bu adam rol yapıyor.
Rol yapıyor rol.
Buradan ajanslara sesleniyoruz. Bu adamı alın, iyi oyuncu olur.
Oğlum bir şey yok lan bende.
<laughs> Rol yapıyor rol.
Kulaklarım ağrımaya başladı.
Yine çevir. Kulakları şemmame çekiyor.
Dünyanın en acısını bulduk.
Evet.
Çok mu acı abi?
Biraz, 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 biraz daha. Bu süper acı bu. Geberirsin yoksa.
Ciddi mi?
Süper acı mı?
Kocam için yerim. Yok mu acı bu? Şurayı da çek kardeşim. A1 Türkçe.
Bu atıyor, bu darçın bu.
Darçın.
Allah Allah, darçın mı bu?
Tarçını çekin sen. Bu alçı bu, süper acı o, biber.
Bu tarçın mı oluyor?
Bu tarçın bu.
Allah Allah.
Nasıl? Bu mu?
Okuma yazman yok mu?
Acılığı gelmedi onun sanki biraz.
Acı mı bu biber?
Darçın yazıyor abi burada.
Bilmiyorum.
Çok acılığı gelmedi. Az önce bir yerde tattık.
Yok işte Türkçesine varın.
Çok kötüydü.
İşte bunu yazanın. Darçın yazıyor. Tarçın olacağına darçın.
Az önce iki yerde tattık da.
Ben de başka bir şey zannettim ya.
Boğazımı yaktı.
Yeter mi? Bak bu 60 lira ha bunun kilosu. Burada iki tane de tatma şey yok. Bitti bu kadar.
Acı yemeyen yesin bana.
Haydi.
<laughs> Arkadaş çok güzel rol yapıyor.
Var mı abi?
Yok yok yok.
Normal.
Evet tamam.
Abi hangisi en acı biber?
Devam.
Birincisi kardeşim.
Bu mu?
Onun aynen naylonunu aç.
Şöyle.
Şu anda abi adın nedir?
Maden boyu.
Maden boyundayız. Göster şeyi.
İşte burası.
En acı biberin burada olduğunu iddia ediyor. Biz de deneyeceğiz, göreceğiz.
Dene.
Karşıda çeşmeye gidebilirsin ondan sonra.
Çeşme ne tarafta?
Tam karşıda bak orada şey çeşmesi var, bir de oradan çek.
Gözünden yaş geldi Atilla'nın.
Acı mı? Hı? Acı değilmiş oğlum bu. Acı mı?
Acı, çok acı.
Ağlıyor lan.
Ben pes ediyorum. 1000 lira Atilla'ya gitsin. Ben pes ediyorum.
Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Akşamı var ha.
Akşam mı? Ben alışığım ya.
İşte Mücahit kaybetti. Ve
En acı biber istiyorsanız Hatay'da gelin.
bir şey söylese 1 milyar dolar kazandın.
1 milyar dolar mı?
Maden boyuna.
He?
Buyurun gelin maden boyuna.
Madem boyu Hatay, yöresel ürünler buyurun.
Ben pes ettim. Dördüncü acıda ben bittim.
Tamam.
Çok acıydı.
Evet arkadaşlar, bugün Mücahit'in kardeşimizle evet 1000 lirayı kazandım.
Atilla da 1000 lirayı kazandı. Yapacak bir şey yok.
Şu an
İlk videoda artık birazcık zarara uğradık ama.
evet düşüncelerimi şu anda belirtiyorum.
<laughs>
Ne demiş? Sıkma canını. Tamam mı? Oldu mu?
Oğlum bu göt mü ya?
Ama Atilla kazandı. 1 milyar dolarını ver çabuk.
1000 lira oğlum, 1 milyar dolar değil.
İban atıyorum sana. Haydi.
İban'ını göndersin, Atilla'ya videoda atacağız.
İban atıyorum. Gel buraya.
Böyle videoların devamı için videoyu beğenip kanala abone olup, yeni bir kanalız, abone olun. 3 ay içinde eğer 1000 aboneye geçersek dev bir çekiliş var.
Evet.
Beğenin, bir şeyler yapın. Öyle işte, bu kadar. Görüşürüz, kendinize iyi bakın, bay bay.